Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evimdeyim yine. Çok sakin bir güne benziyor. Ama dışarıdan bir takım sesler duydum. Ve bakmaktan zarar gelmez. Bakalım. Ne? Arkadaşlar. Köy yine saldırı altında. Arkadaşlar, ne yapmam lazım? Hemen arkadaşlar alalım alalım alalım. Hem silah da alacağız. Evet, oyun için biraz da elmas aldım. Şimdi arkadaşlar silah da alayım. Ama mermisi hepsi bitmiş. Kılıç da alalım arkadaşlar. Tamamdır. Ne alalım? Arkadaşlar şu anda çok ihtiyacımız var. Şimdi hemen giyelim arkadaşlar zırhlarımızı. Al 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 al. Bir de dur AVM de alayım ki uzaktan öldürebilirim. Mermisi varsa. 3 tane kalmış arkadaşlar. Mermim az. Arkadaşlar. Arkadaşlar sabah olunca saldıracağım. Arkadaşlar şimdi çok korunaklı evimde durmam lazım. Yatalım. Şimdi arkadaşlar sabah olunca işleri bitecek. Bakalım. Arkadaşlar abi ben de. Arkadaşlar çok pis vuruyor. Selamun aleyküm. Geberdi.
Geber. Sen de geber. Mermisini harcamayacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar neredeyse dışarıdakilerin hepsini öldürdüm. Birkaç tane kaldı, sonra kalelere saldırı düzenleyeceğim. Bakalım neredeler. Arkadaşlar sesleri geliyor. Zombi sesi de geliyor. Arkadaşlar sesleri geliyor. Arkadaşlar. Öleceğim. Oh arkadaşlar çok kötü. Ya buradan ganimetleri toplayalım. Hemen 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 hemen. Bir tane de pompalı. Oh arkadaşlar. Yemek yok mu ya burada, çıkacak mısın? Arkadaşlar. Bakayım kalenin üstünde de var mı? Hayır arkadaşlar. Oh. Şimdi diğer kaleye saldırı yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar onlar görür. En sonunda onların işini bitireceğim arkadaşlar. Siz kimsiniz bizim kalemize saldırırsınız? Hii. Arkadaşlar bir kişi düştü. Gel lan buraya. Aa. Senin içinden geçireceğim kılıcı lan. Arkadaşlar bakalım. Çok acıktım. Hemen gidip evden bir şeyler alıp geleyim. Bir şeyler yiyip. Gördüğünüz gibi aç olma yerine bakın. Çok adrenalinle acıkmışım arkadaşlar. Orada altın elma da alalım. Çünkü lazım olacak. Büyülü elma da var. Şimdi arkadaşlar canıma bakın. Tamamdır arkadaşlar.
Hem karnım doyuyor hem canım yükseldi. Ya dalıyorum arkadaşlar işte. Gelin lan. La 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 la. Lan siz kimsiniz? Gel lan gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar bakalım. Aha. Gel bakayım abisi. Gel. Ah. Şimdi gel lan. Aşağıya indiler arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi gel lan ak. O bitti galiba arkadaşlar. Vay, ganimete bak arkadaşlar. Ama almayacağım. Bakayım buna da. Oo. Vay be, bir sürü zırh var. Tamamdır arkadaşlar. Şu işlerini bitirdim. Birazdan göreceksiniz ne olacak. Aha zombi. Gideyim bari o zombiyi de öldüreyim. Tam olsun arkadaşlar. Gel lan. Arkadaşlar öldürdüm hepsini. Ve şimdi olacaklara hazır olun arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yarın sabah olacaklara hazır olun. Şimdi yatalım. Bugün çünkü çok avladım. Neyse şimdi eşyalarımızı alalım arkadaşlar.
TNT. Ay, alamadım. Ha, tamam aldım. Şimdi görürler arkadaşlar. Yanıma da bir tane kendimi korumak için silah da alayım arkadaşlar. Bunlar deli çünkü arkadaşlar. Her an canlanabilirler yine. Hepsini topladım arkadaşlar bir kulübeye. Ve onları TNT ile ne yapacağımı bilirsiniz arkadaşlar. Artık anlamışsınızdır. Gördüğünüz gibi o sefer kaçırdıkları köylünün evlerine hapis ettim onları. Gördüğünüz gibi oradalar. Şimdi evin etrafını şöyle. Arkadaşlar şimdi çığlıklarımı duyabiliyorsunuzdur. Bu kadar köylüye yeter zulmettiniz lan. Lan. Oluyor. Arkadaşlar suyun içinde kaldım lan. Neyse arkadaşlar ya. Dakika çıkalım. Bu evi havaya uçuracağım onlarla birlikte arkadaşlar. Ve onlara artık bir son vermemiz lazım arkadaşlar.
Ve hepsinin işi bitecek arkadaşlar. Şimdi çığlıklarını duyuyorsunuz ve ben de onlara acımayacağım. Onlar nasıl bana köylere acımıyorsa ben de onlara acımayacağım arkadaşlar. Neyse. Şimdi TNT'leri döşedik arkadaşlar. Bir de bunu döşeyelim arkadaşlar. Çünkü uzaktan patlatmamız lazım. Tamamdır. Şimdi şalteri koyalım. Arkadaşlar son kez onlara bir görelim onları. Görüyorsunuz ki kapının oradan görünüyor. Ve bay bay arkadaşlar. Bay bay diyoruz. Herkes bay bay desin. Elini sallasın. Bay bay. Bay bay. Bay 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 bay. Bay bay. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Açalım şimdi. Arkadaşlar hepsi öldü. Hı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel patlamaya şahit olduk. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsi işi bitti. Vay, kömürden mi çıkarmışım lan? Vay. Neyse şimdi bunları koyalım. Düşmeyelim diye. Arkadaşlar çok güzel. Şimdi arkadaşlar onların ölümünü sevdiyseniz yorumlara bir yazın. Sevmediyseniz de iki yazın. Bu gibi videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve hangi videolarımı çekmemi istiyorsanız yorumlarda paylaşın arkadaşlar. Ve şimdi kapatalım. Neyse arkadaşlar, ben bu işi sonra yaparım arkadaşlar. Bir bunları da koyalım. Tamamdır. Hiç dinamitim kalmadı. TNT'm kalmadı. Neyse arkadaşlar, şimdi bunları evime bırakayım. Sonra TNT satın alırım. Arkadaşlar bir dahaki videomda görüşmek üzere. Herkese iyi tatiller, iyi evde geçirme zamanlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.